Ev dekorasyonunda, hatta firmaların dekorasyonunda mobilyacılar çok önemli bir yer tutarlar ve bir firmaya konuk oluyoruz şimdi.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Şenyüz Mobilya'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Akif Bey ve oğlu Mahmut Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Akif Bey, Mahmut Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Rica ederim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk efendim tekrar.
Sefalar getirdiniz.
Ee, çok sağ olun. Ben röportajıma babayla, Akif Bey'le başlamak isteyeceğim efendim.
Tabii ki.
Akif Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Akif Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani bir heves miydi, beklenti miydi, şartlar mı öyle gelişti? Buyurun.
E, mesleğe başlangıcımız öncelikli olarak e, evimizin Ankara Siteler Mobilyacılar sitesine yakın olması vesilesiyle bir merak duydum. İlgi alanıma giren bir şey oldu. Okul sonrası da mesleğe başladım. otuz beş yıldır da bu işi yapmaktayız.
Evet.
Ee, Ankara kökenli kuruluşlu bir firmayız. E, iki bin bir yılından sonra da Mersin'de imalat olarak ve iki bin ondan sonra da showroom olarak hem imalat hem satış olarak hizmet etmekteyiz.
Çekirdekten yetişmiş bir isim diyebiliriz aslında biz.
Çıraklıktan, aynen doğrudur.
Çıraklıktan başladık.
Çıraklıktan yetişme, çıraklıktan çalışan otuz beş yıldır bu işin içindeki sektördeyiz.
Sektörün içerisindesiniz.
Evet, evet.
Teşekkür ederim efendim. Oğlunuza dönmek isteyeceğim Mahmut Bey.
Hoş geldiniz tekrar.
Mahmut Bey tekrar merhabalar. Hoş bulduk efendim. Sizleri tanıyabilir miyiz Mahmut Bey?
Ee, ben yeni mezun inşaat mühendisiyim. Niğde Üniversitesi'nden mezun oldum.
Evet.
Ee, işe başlama sürecinde de şu anlık babama kendi sektörümüzde destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu şekilde yardım etmeye çalışıyorum.
Evet, yani baba oğul sırt sırta omuz omuza verdik. Mücadele ediyoruz
Olacak inşallah.
İnşallah.
diyebiliriz. Peki e, Akif Bey, biraz da firmamızı tanıyalım efendim. Şenyüz Mobilya'yı kaç yılında kurdunuz ve burada verilen hizmetler nelerdir?
Şenyüz Mobilya bin dokuz yüz seksen sekiz yılı itibariyle Ankara'da kurulmuş bir firmadır. iki bin bir yılıyla hizmette Mersin'de devam etmektedir. Ee, buradaki imalatımız tamamen mobilya panel üretim ve koltuk, yumuşak grup tabir ettiğimiz koltuk ve köşe koltuk imalatıdır. Bunları bölgesel olarak kendi yöresel mağazalarımıza ve kendi showroomumuzda ürün olarak satışlarını yapmaktayız.
Evet, aslında e, yani insanlar da bu konuda bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyorlar. Yani uygun fiyat politikasıyla düşünüyorlar bazı şeylere maalesef ki. Hani bu konuda bizim bir mobilya alırken ya da yaptırırken özellikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani hangi kıstasları göz önünde bulunduralım?
Şimdi öncelikle e, ürünü alacağınız firmanın güvenilir olması önemlidir. Çok ucuz mobilya kötü veya çok pahalı bir mobilya da çok kaliteli demek değildir. Ürünü tanıyarak almakta fayda vardır.
Her işte olduğu gibi de bu meslek ürünlerinde de bir sürü oyun hilesi vardır, üretim hilesi vardır. En öncelikli aldığınız firmaya güvenmek. İkincisi de ürünü kısmen tanımak veya satıcıdan yeterli bilgiyi almak. Dikkat etmek gereken hususlar.
Peki e, Akif Bey, hizmet verirken burada nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Bizim öncelikli müşteriye hizmetteki önceliğimiz ucuz mal değil, iyi malı uygun fiyatta üretip uygun fiyatta müşterilerimize ulaştırma amacımız budur. Genellikle amacımız budur. Ucuz veya uygun değil, kaliteli malı uygun fiyatta satmak, üretmek.
Evet, yani aslında önce hizmet ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz diyebiliriz.
Mutlaka ki, tabii ki, tabii ki.
Severek yapıyorsunuz ama bence başarınızın sırrı bu.
Mutlaka e, çıraklığımızdan bu tarafa mesleğimi hala şu an aynı ilk günkü şevkle devam etmekteyim.
Akif Bey, amatör ruh diyeriz yani, o kaybolmamış.
Değiliz, evet, evet.
Evet. Ee, hangi bölgelerle çalışıyorsunuz peki?
Genelde şu an yöresel olarak Mersin'deyiz. Onun haricinde de özel sipariş işlerimiz olduğu sürece de bölge seçmeden müşterilerimizin talebine göre her ile ulaşa, ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz Akif Bey?
Ee, daha büyük amaçlarımız vardı ama e, ekonominin bazı sıkıntılı günleri vesairesi derken şu anki konumumuzdayız. Allah bu günlerimizden eksik etmesin.
Amin diyelim biz de. Showroom'da neler yapıyoruz orada peki? Çok kısa da oraya bir alalım mı?
Showroom'umuzda da kendi imalatımız tamamen ürünlerimizi müşterimize sunmaktayız. E, parakende satış olarak daha ziyade bir hobi bahçesi olarak. Evet, evet.
Kullanıyorsunuz. Burada özel tasarımlar da yapıyorsunuz. Hani evin ölçüsüne göre, işte iş yerine göre.
Aynen, aynen. Öncelikli seri imalattır. Onun haricinde de bütün ölçülü dekorasyon işlerini yapmaktayız talebe göre.
Evet. Biz de bu yolda sizlere başarılar dilerim efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, Mersin'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Siz de bize bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mersin'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Şenyüz Mobilya'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.